Fenerbahçe yönetimi, Jorge Jesus'un raporu doğrultusunda transfer çalışmalarını sürdürüyor. Sarı lacivertliler, Portekizli hocanın sisteminde çok önemli bir yeri olan 6 numara pozisyonuna takviye yapmak için büyük çaba harcıyor. Yönetim, Jesus'un listesinin ilk sırasında olan William Carvalho için Real Betis'le pazarlıklarını yaklaşık 20 gündür sürdürüyordu. Ancak alınan bilgilere göre görüşmeler büyük oranda tıkandı. Portekizli futbolcu ile el sıkışan Fenerbahçe, İspanyol kulübüne 3,5 milyon euroluk teklif yapmıştı. Ancak Betis, Carvalho'nun sözleşmesindeki çıkış maddesi olan 7 milyon eurodan aşağıya inmeyince şu an itibariyle pazarlıklar durma noktasına geldi. Sarı lacivertliler bunun üzerine Jesus'un listesinin ikinci sırasındaki Willian Arao ile temaslara hız verdi. Brezilya ekibi Flamengo'da forma giyen yıldız futbolcu, Jesus'un eski öğrencisi. 29 yaşındaki Arao'nun kulübüyle sözleşmesi 31 Aralık 2023'te sona erecek. Alınan bilgilere göre Flamengo, Brezilyalı futbolcu için 5 milyon euro talep ediyor. Fenerbahçe'nin 3 milyon euroluk teklif yaptığı ve pazarlıkların sürdüğü öğrenildi. Yönetim C planı olarak gördüğü Vinicius Souza için de her an resmi girişimlere başlayabilir. Kısa süre içinde Belçika kulübü Lommel'le temas sağlanması ve Sambacı için teklif yapılması bekleniyor. Fenerbahçe'nin yeni transferi Lincoln Henrique, Sarı lacivertli takımının dünkü antrenmanı sonrasında açıklamalarda bulundu. Lincoln Henrique'nin sözleri şu şekilde. Fenerbahçe tarihine geçmek için çok çalışacağım. Gerçekten çok mutlu ve gururluyum. Bu sezon büyük başarılar elde edebilmek için çok çalışacağım. Jorge Jesus kariyerime etki edecek. Jesus, dünyanın en büyük teknik direktörlerinden biri, Fenerbahçe'de Türkiye'nin en büyük kulübü. Hepimizin birlik olup çok çalışması gerekiyor hedeflerimize ulaşmak için. Ben de buna hazırım. Fenerbahçe'nin hedefi kupalar kazanmaktır. Fenerbahçe'nin bu kadar uzun süre kupa kazanamaması kabul edilebilir değil. Fenerbahçe'den teklif geldiğini duyduğumda gerçekten çok heyecanlandım ve mutlu oldum. Menajerime de bunu söyledim. Fenerbahçe gibi bir takımda oynamak, Jorge Jesus gibi bir teknik direktörle çalışmak istiyorum. Bu meydan okumaya hazır hissettim kendimi. Hocamızla gereken konuşmaları yaptık. Ben her zaman bana hangi pozisyonda ihtiyaç duyulursa elimden gelenin en iyisini yapacağım dedi. Yeni sezon hazırlıklarına en erken başlayan takım olan Fenerbahçe'nin dünkü antrenmanı ilginç görüntülere sahne oldu. Futbolculara kondisyon yüklemeye başlayan teknik direktör Jorge Jesus'un yaptırdığı 20 dakikalık tempolu koşunun son turlarında, sakatlıktan çıkan veya tatilden yeni dönen Tisserand, Serdar Aziz, Lemos, Samatta, İshak Vural ve Burak Kapacak'ın diğer futbolculardan bir tur geride kaldıkları görüldü. Tempolu koşular bitince bazı oyuncuların Jorge Jesus'un bitiş düdüğünü alkışlamaları antrenmanın zorluğunu gösteren detay olarak dikkat çekti. Bu çalışmanın en başarılı isimleri İrfan Can, Mert Hakan, Gustavo, Lincoln ve Bruma oldu. Can Bartu tesislerinde yapılan antrenmana, milli takımlarında bulundukları için izinli olan Samatta, Valencia, Tisserand, sakatlıkları iyileşen Pelkas ve Crespo da katıldı.